Yemin yeni bölümde neler olacak? Cavidan Reyhan'ın bebeğine yaptırdığı büyüyle düşürebilecek mi? Talaz ile Cemre'nin Cavidan'a yapacağı büyük plan ne? Erhan'ın gitmesi üzerine Kemal ile Narin aşkı tekrar başlayacak mı? Hepsini ve daha fazlasını şimdi sizlere bu videomuzda açıklayacağız. Öncelikle tüm gerçeklerin açığa çıkmasına, Erhan'ın diziden gitmesine sevinenler ve Narin ile Kemal aşkı artık hiç vakit kaybetmeden başlasın diyenler aşağıdan beğen tuşuna bassın. Böylelikle hep birlikte sayımızı görmüş olalım. Evet arkadaşlar, artık Yemin dizimizde Erhan defteri tamamen kapandı ve Erhan'dan artık kurtulmuş bulunmaktayız. Zaten önceki analizlerimizde de Erhan'dan yakın zamanda kurtulacağımızdan ve her şeyin düzeleceğinden bahsetmiştik ve dediklerimiz çıktı. Reyhan ile Emir'in bebekleri olması üzerine Tarhun Konağı'nda adeta şenlik içinde sahneler izleyeceğiz. Emir adeta Reyhan'ın bir dediğini iki etmeyecek ve Reyhan'a karşı aşırı ilgisi bizlere çok güzel sahnelere tanıklık ettirecek. Cavidan ise Reyhan'a büyü yaptırdı ve Reyhan'ın çayının içine bu karışımı koyacak. Ancak Emir engel olacak ve Reyhan'a sahip çıkacağı için Emir ile Reyhan çiftimizin bebekleri sağlıklı bir şekilde dünyaya geleceğini ifade edelim. Artık Yemin dizimizde Erhan defteri tamamen kapandı arkadaşlar. Kemal Narin'in hayatını kurtardı ve Narin konağa geri geldi. Kemal ile Narin çiftimizin artık ilişkileri hiç hız kesmeden devam edecektir. Artık sadece Emir ile Reyhan çiftimizden değil, aynı zamanda da Kemal ile Narin'den çok güzel, çok romantik sahneler izleyeceğimizi belirtelim. Şimdi gelelim Talaz ve Cemre'ye. Talaz ve Cemre her ne kadar anlaşamasalar da Talaz aslında Cemre'nin bu hale düşmesine acıyor arkadaşlar. Talaz şu an için her ne kadar Cemre'ye kötü davransa, Talaz ilerleyen bölümlerde Cemre'yi sahiplenecek arkadaşlar. Talaz, Cemre'nin bu durumuna acıdığı için Cavidan'la para karşılığı iş yapmayı bırakacak ve Cemre'ye yaptıklarının Cavidan'dan hesabını soracaktır.
Talaz ve Cemre ilerleyen bölümlerde Cavidan'a hamle yapıp tuzağa çekecekler ve Cavidan'ın işini bitirmeye çalışacaklar diyelim ve bir fragman analiz videomuzu daha bitirelim. Sen de Yemin dizisini seviyor ve gelişmelerden haberdar olmak istiyorsan kanalımıza abone olup bildirim çanını açmayı unutma. Sonraki analizlerimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.